Bugün squishy koleksiyonuma bakıyoruz. Öncelikle paketten çıkardığımız böyle Bumo galiba adı. Böyle bir squishy'miz var. Sonra böyle diş şeklinde bir squishy'miz var. Ve bu çıkmıştı bir de. Böyle bir papatya. Çok tatlı, çok şirin ya. Ben çok seviyorum papatyaları. Bir de böyle bir Cheetos ama Hello Kitty'li. Bu pek güzel olmamış çünkü tamamını bantlamadığım için bir de arkası yırtıldı. Ben şey yapıştırdım. Şöyle koyalım. Birlikte yaptığımız şöyle. Böyle patlatasım geliyor. Sonra Stanley açtığımız squishy. Ben buna bir şey fark ettim bu arada. Açtığımızda ben şunu yapıştırmayı unutmuşum üzerine. O yüzden şimdi yapıştıracağız. Aslında üzerine böyle yapıştıracaktım ama kötü görünür diye arkasına <laughs> yapıştıracağım maalesef. Yani çünkü zaten bir tane böyle Stanley yazısı var. Keşke o yazıyı yazmasaydım, öyle yapıştırsaydık böyle. Bunu şey yaparız diye yapmıştım aslında. Böyle bakım şey diye My Melody. Ama yapmadım. Sonra böyle şey <laughs> kameramız var. Çok tatlı. Ben bayılıyorum böyle kameralara. Böyle şeker, çikolata ve lollipopumuzun olduğu böyle arkasında yeşil şeyimiz var. <laughs> Bir squish'imiz. Patates kızartmalarımız. Bunu birlikte açmıştık. Ters 102. Bunun adı kızgınlıktı galiba. Sonra bunu da birlikte yapmıştık. Ben bunu yani stres atmak için kullanıyorum. Aşırı güzel. Yani iyi ki yapmışız. Böyle sadece bant ve şeyden içindeki unuttum adını. <laughs> Poşetten koyalım. Sonra ben buna bayılıyorum. Uno. Böyle 3 yaş üzeri için. Uno kartlarımız. Sonra bunu süngerle yapmıştım. İçine sünger koymuştum ama sıkılması biraz zor oluyor. Sonra çilekli süt, çilek kız. Şöyle içine sokayım. Ve bunun pipeti düşüyor arkadaşlar. Şöyle takılması gerekiyor. Hemen göstereyim. Bakın böyle. Böyle içecektik bunu ama takılmıyor. Koyalım. Sonra bu kapibarayı da birlikte açmıştık, yapmıştık.
Kıyafet de çıkıyor bu arada böyle pembeli pembeli kalpli kalpli. Bu kirazı ilk başladığımda yapmıştım. Bunu zaten öylesine yapmıştım. Elimde küçük bir kağıt parçası kalmıştı. Ben de böyle değerlendirdim. Su koşuma eklerim dedim. Bunu ben yapmadım ama içine koydum <laughs> nedense. Anahtarlık böyle. Şöyle şurada kalsın bu. Sonra bunu da birlikte açmıştık. Bu da sürpriz paketlerden biri. Sonra Gumball hakkında her şey. Gumball yani. Gumball'ın annesi. Bunu da birlikte sürpriz paket açmıştık. Genellikle hepsini biz açıyoruz. Bu dondurma şeyinden yapmıştım. Reklam değil. Bu da çok güzel oldu. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.